Merhaba değerli takipçilerim. Bugün Almanya'da Kaufland Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Sizler için bir fiyat araştırması yapacağız. Hemen bakıyorum. Şöyle 100 gram 1,49. Ispanak 0,89 kuruş. 100 gram marul 0,89 kuruş. Bir dilim karpuz 2,49 euro. 250 gram havuç 99 kuruş. Fiyatları bu şekilde. Ben biraz gideyim, sonra satacağım size. Domatesin, pardon, karpuzun kilosu 7,99 euro. Muzun kilosu 1,99 euro. Kirazın kilosu 0,49 euro. Zitronen küçük boy limon 1,49, büyük boy limon 1,99 euro. İçerisinde 4 adet var. Meyve sularına bakıyoruz. Portakal suyu 2,99 euro. Karışık 3,29 euro. Gene havuçla birlikte elma karışık 3,29 euro. 1 litrelik şişeler bunlar. Soğan 1,5 kilo 3,79 euro. Pardon, soğan dedim, patates. Hangi reyona gireceğimi şaşırdım. <laughs> Reyonlar çok büyük. Ben hızlıca elektronik eşyaların olduğu yere gitmek istiyorum. Genelde takipçiler onları daha çok seviyor. Burada şeker 500 gram esmer şeker 1 euro. Yok pardon, yanlış baktım, onun fiyatını göremedim ben. Pudra şekeri 1,49 euro, 250 gram. Bir paket makarna 1,19 euro. Kilosu 2,38'e geliyor. Bu da gene yarım kiloluk 1,19 euro. Yani yarım kiloluk makarna 1,19 euro. Türkiye'de en çok kullanılan ketçaplardan birisi Büyük Boy Heinz. Ama 1 litrelik bu 6,49. Türkiye'de 1 litrelik yok diye biliyorum. 6,49 euro. Ketçapın fiyatı. Burada da soslar var. Süs sosa 1,79 euro bu sos. Bu sos 1,69 euro. Meksika sos 1,69 euro. Ne kadar ama 1 kilo yok bunlar. 400-600 gram arası. Değişiyor gramajları.
Burada kırtasiye ürünleri var. Karşıda mutfak araç gereçleri var. Benim de tavaya ihtiyacım var. Hemen tava fiyatlarına bakayım. 24,99 euro bu tava. 32 santim. 24 santim 16,99 euro. Şu wok tavalar 30 euro. 29,99 30 euro bu wok tava. Tefal'in tavası var. 32 santim 43 euro. Tefal'in 24 santimlik tavası 20 euro. Fiyatlar bu şekilde burada da. Hemen kettle'lara bakalım. Ha, bu kahve makinesi 40 euro. Şu şekilde bu makine 40 euro. Bu su ısıtıcı kettle 1.7 litre 30 23 euro. 22.99 23 euro. Tost makinesi 29.99 euro. Hemen şarküteri reyonuna geldik. Bunların fiyatlarını çekeyim. Helal kesim salam 2.29 euro. Ama kilosu 11.45 euroya geliyor. Paketin fiyatıydı o söylediğim. Şurada gene bir salam var. 2.29 euro. İçerisinde 5 dilim var. 2.29 euro. Domuzları hızlı bir şekilde geçiyorum. Bizden uzak olsun. Burada indirimli ürünler var ama içinde domuz da var. Hiç görmek istemiyorum. Orayı da hızlı bir şekilde geçiyorum. Elektroniği de bir türlü bulamadım. Şuradan dondurulmuş ürünlere bakalım. Burada bezelyeler, salatalar var. İşte karışık salatalar var. 300 gram 2,49 euro. 450 gram 1,99 euro. İçerisindeki ürünler değişiyor. Bazıları brokoli ağırlıklı, bezelye ya da havuç ağırlıklı. Ama gramajı 3 100 gram 1,99 2,49 euro arası değişiyor. Burada da hemen Nutella'lara bakalım. Türkiye'de de herkesin çok sevdiği Nutella'lar. Nutella 1 kilosu 4,44 euro. Böyle. Nutella Türkiye'den ucuz galiba. Alayım ben de bir tane Nutella. Kahve Tchibo'nun 2 paket 250 gramlık 5,99 euro. Çikolataları geçeyim. Artık çikolata yemiyorum. Çocuklar da takip etmiyor <laughs> kanalımı. O yüzden onları hızlı bir şekilde geçiyorum.
Evet, kahve böyle bir paket kahve 1 kilo 12,99 kahve makinesi için. Ben kahve makinesi kullandığım için bunlardan uygun olanlardan almayı düşünüyorum. Sallama çaylar limonlusu 2,19, 2,19, 2,19 farklı meyvelerde var. 2,19, bir tanesi 2,29 sallama çaylar. Şu alttakiler 2,29 ve 2,19 arası değişiyor. Ebat ve adet olarak Türkiye'dekiyle aynı. Bayağı çok gezdim. Bu videoda da sadece market olsun. Elektronik videosu için ayrı yapayım. Bunlar benim Türkiye'de kullandıklarım 5,79 euro. Tassimo kahve makinesi kullanıyorum ben. 5,79 euro. 5,79 euro. Bu şekildeymiş fiyatları. Tassimo'nun büyüğü varmış. 5,79 euro iki paket ama yanlış görüyor olabilirim. Şöyle Nescafe'lere bakalım. Şu 200 gram galiba, değil mi? Evet, 200 gram Nescafe 11,99 euro. Bu da 11,99 euro 200 gram. Klasikler 200 gram 8,29 euro. Şunlar markasız. Yani Türkiye'de olmayan marka 3,69 euro ve 100 gram. Ucuzları bunlar. En çok kullanılanları çekmeye çalıştım. Yumurtanın fiyatını merak ettim. Türkiye'de şu Pamkolar Türkiye'de de çok vardır. Gusto'nun 1 euro bunlar. Gusto'nun. Ha, kefir. Evet, Türkiye'de çok sık kullandığımız kefir 1,49 euro. Ben çok kullanıyorum en azından, onu söyleyeyim. Çok kullandığımız derken ayran Türk usulüne uygun Körfez ayran Türkçe yazıyor. 59 cent yani 0,60 euro. Yani ne kadar hesaplarsanız artık, şimdi Türk lirasına çevirmiyorum çünkü sürekli kur değiştiği için. Şöyle de ayran krema 99 euro yani kuruş 1 euro diyelim. Şu küçük boy yoğurtlar, bir adet küçük boy yoğurt 1,29 euro. Şunlar yumurta mı? Ha, değil. Her gördüğüm yumurta sanıyorum ben de. Yumurtaları görsem çekeceğim de. Şu biyo yoğurtlar var. 1,39 euro. 300 gram bunlar diye biliyorum ben. Yani bakın burada çiftçi yoğurt Türk markası. 1,39 euro. 300 ya da 400 gram. Hemen Türk bayrağını da göstereyim. Şurada da Türk bayrağı var gördüğünüz gibi. Evet. Küçük boy yoğurtlar 1,39 euro.
Şöyle peynirler küçük boy ekmeğe sürme 2,29. Şöyle küçük boy 2,49. Ekmeğe sürme peynirler. Cheddar peynirler. İçerisinde 5-6 dilim var. 2,99 euro. 2,79 euro. Şu margarin 2,29 euro. 200 gram margarin 2,29 euro. Yani Becel var. <laughs> Türkiye'deki Becel'in aynısı. Küçük boy 1,19 euro indirime girmiş. Normalde 1,99 euroymuş. Son tarihine az kaldı herhalde, indirime girmiş. Normalde Becel 100 gram ya da küçük boy hangisi ise 1,99 euro. Evet, neyse, bugün videom bu kadar olsun.